هو العزيز الغفور.
العلي العظيم. العالمين تعالى شان. لا إله إلا الله، حسبي ربي جل الله، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو.
Bu yıl ikisi bir araya geldiği için Diyanet İşleri Başkanlığımız Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nı ve Mevlid-i Nebi Haftası'nı birlikte beraber kutladı. Geçen hafta ilçemizde ilçe müftülüğümüz olarak çeşitli faaliyetlerle e, bunu kutlamaya çalıştık. En sonunda e, Cuma günü akşam Mevlid-i Nebi kandilini hep birlikte beraber idrak ettik. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazaratının milletimizi, alemi İslam'ı görünür görünmez her türlü semalarımızı Kahhar ismi şerifinle kahru perişan ediver. Korktuklarından emin, umduklarına nail eyle ya Rabbi.
iki bin yirmi iki yılı Mevlid-i Nebi haftası münasebetiyle Kahramankazan'ımızdaki ilçe müftülüğümüz önderliğinde sivil toplum örgütleriyle birlikte İlim Yayma Cemiyeti ve diğer sivil toplum örgütleriyle bugün sabah namazı buluşmasını gerçekleştirdik. Kahramankazan'ımızın, halkımızın, gençlerimizin, ailelerimizin sabah namazında bir araya gelmesini sağlamaya çalıştık. Bir farkındalık oluşması için bir gayret gösterdik. Katılan, emek veren, bu e, buluşmamızda bir araya gelen tüm dostlarımızdan Allah razı olsun. Gelemeyenleri de her zaman bekliyoruz. Rabbim camilerde buluşmayı hepimize nasip eylesin diyoruz.